Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman İtalya'da yaşıyor ve kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. İtalya'da başarılı projelerde rol aldı ve başarılı oyunculuğuyla ve güzelliğiyle adından söz ettirdi. Biz de muhteşem çiftimizin birbirinden muhteşem ve güzel karelerini her daim sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.